Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar evrimli çekilişi oynuyoruz. Çoğumuzun en sevdiği mod çekilişli. Devisgate seçerekten başlamak istiyorum arkadaşlar. Devisgate bayağı güçlü ve evrim sorusunu bana sordu. Tamam. Şimdi evrimi Kraliyet Devi'ni ben seçeceğim ama barbarlar aslında anti Kraliyet Devi'ne, ama olsun. Açıkçası defans maçı olacak gibi duruyor. Burada prenses seçebilirim arkadaşlar çünkü prensese cevabı olmazsa onu mahveder. Burada da Valil alacağım tabii ki de, yani roket çok kötü bir kart bence. Yani son nerf'ten sonra, güçsüzleştirmeden sonra kullanılmaz oldu. Bu arada arkadaşlar videoyu beğeni atarsanız başlamadan beni çok mutlu edersiniz. CRL serisine bir iki günlük bir mola vermiş olacağız bu şekilde. Evet, köprüden prensesle başlayabilirim. Çünkü dediğim gibi defans maçı geçecek. Rakip barbarlar olduğu için rakipte. Dolayısıyla ne kadar vurursak o kadar kârdır prensesle. Hemen defansif kafes atalım, sonra iyileşme ruhuyla kafesin canını dolduralım. Adamın atak kartını henüz görmedik, dolayısıyla uygun defansı tam yapamayacağım. Bu arada bana neden iksir golemi vermiş bilmiyorum. Yani herhalde oyundaki en kötü atak kartı iksir golemi olabilir. Bu arada eskiden benim en sevdiğim oyun modu Mega Çekilişliydi. Garip bir atak geldi rakipten. Ama Mega Çekilişli'nin cıvkını çıkarttılar gerçekten. Kupada bile Mega Çekilişli yaparak. Barbar bir canıyla orada Valkür'ü vurdurtmadı. Bravo. Şimdi arkadaşlar burada ben Kraliyet Devi atabilirdim Devisgate'in arkasında ama barbarlar hepsini süpürecek. O yüzden gerek yok. Hatta şu an bayağı bir iksir kullandı. Aynı anda 7 iksir kullandığı için Kraliyet Devi'ni attım. İksir dolunca barbarlardan atacaktır ve lafın üstüne hemen attı. Burada arkadaşlar bence prenses atmak daha mantıklı çünkü sonrasında hata çıkacak. Büyücü çıkmayacak mı diyeceksiniz. Büyücüyü savunmak daha kolay rakip için. Ruhla hiç vurmamasını sağlamaya çalıştım ama barbar bir tane vurdu. Sıkıntı değil. Arkadaşlar benim üzüldüğüm nokta bir sonraki kraliyet devi atağımda veya başka bir atağımda evrimli barbarlar olacak. Prenses güzel vurdu bir tane, tamam. Böyle defans maçlarında hiç yoktan hasar çıkarmak çok önemli. Arkaya doğru devisket attım. Burada daha çok hani tehlike arz eden kartlara odaklanmak daha iyi oluyor. Mesela serseri kızlar gibi. Duruma göre kraliyet devi atabiliriz. Bakalım ne atacak. Bakıyorum. Evet, Valkür attığı için şu anda kraliyet devi atmaya gerek yok. Normalde kraliyet devi destelerinde balıkçı olur ve Valkür falan çekersiniz ama benimki öyle bir kraliyet devi destesi değil şu anda. Evet, iksir golemi ne işe yarayacak bilmiyorum. Hani muhtemelen sadece elimde bekleteceğim bir kart olacak maç boyunca. Hemen arkadan prenses atalım. Büyücü atabiliriz. Roketi vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam roketi vardı. Umarım atmaz. Attıktan sonra aklıma geldi. Evet. Doğru. Şimdi kafes diktim. Rakibim atak kartı yok galiba şu an gördüğüm kadarıyla. Devisgate'i arkadan bırakalım. Arkasına kraliyet devi bile atabiliriz. Evrimli barbarları bir şekilde egal etmemiz gerekiyor. Cellat'ın dikkatini çok iyi dağıttık. Garip bir strateji yapacağım ve stratejim içinde iksir golemi de olacak. Bakın sağdan evrimli barbarlarını çıkartmaya çalışıyorum. Soldan iksir golemiyle gidiyorum. Tank var hazır. Evet, garip bir deneme yaptım açıkçası. İki prensesime güvenip. Umarım başarılı oluruz.
Çünkü üzüldüm iksir golemine, öyle duruyordu. Bakalım çalışacak mı? Daha hiç vurmadı ki ya, çok az vurdu. <laughs> Ve rakibi acayip iksir verdi. Eyvah, şimdi uzaktan prensesi halledelim. Şöyle bir kafes. Tek atak kartı bu arada duvar yıkıcılar. O da atak kartı derseniz. Umarım kuleye vurmaz. Kafes bir tane vurmadı ona. Eyvah. Dev iskelet sol tarafa. İksir golemi atalım. İksir golemi sonradan bize zarar verecek. Hem de baya bir zarar verecek. Maç baya bir başa baş arkadaşlar. Bu arada videoya da başa baş olan maçları koymaya dikkat ediyorum, haberiniz olsun. Ya bu maçı muhtemelen koyacağım baya başa baş. Prensesi biriktirmeye devam ediyorum çünkü müdahale edemiyor prenseslere. O nasıl bir roketti ama çok mantıklı. Çok zekice yaptı. Evet arkadaşlar, yavaştan girmemiz gerekiyor ama dediğim gibi bu bir defans maçı, o yüzden defans yapmadan atağa çıkamam. Güzel dev iskelet. Belki arkasına kraliyet saklayabiliriz. Barbarlar atacağı için. Heh, sattı maçı. Evet. Ya ne güzel gidiyorsun ama bu hamleyle maçı satıyor. Evet. Arkadaşlar işte gördüğünüz hata budur. Sabırlı oynamak gerekiyordu ve adam sabırsız olduğu için kaybetti. Kraliyet evi bayağı bir vuracak. Kasırgası yok zaten. Evet arkadaşlar, bu maçı muhtemelen kazandık. Ama adamın hatasını bence gördünüz. Bunu sakın yapmayın yani. Adam sıkıldı, yeter dedi, saldırayım dedi. Soldan evet, saldırmaya gerek yok. Önce savunalım. Prenses. Bu şekilde savunduğumuz sürece bir sıkıntı yok. Çekilişli oynamak gerçekten çok zevkli bu arada. Goblin kafesi attım. Sol rahat savunuruz. Evet ama adama da bir yandan üzüldüm. Destesi baya kötü. Ve bu onun suçu değil galiba. Şuna bak, bir sürü alan vuran kartım var. Adam iyi oyuncu dedi. İyi oyuncu değilse bence bırakmıştır. Umarım bırakmıştır yani. Yok, bırakmadı. İksir golemi atmıyorum. Tam satmış olurum iksir golemi atarsam ve vuracak. İlk maçı kazandık. İkinci maçımıza geçelim. Mücadele devam edelim. Evet, ikinci maçımızda Anka mı Cellat mı? Bence burada Anka daha sağlam arkadaşlar. Cellat bir meta kartı değil. İksir golemi mi duvar yıkıcı mı? Evet. Dünyanın en kolay sorusu. Kesinlikle duvar yıkıcı diyorum. Şimdi burada ateş ruhu mu mızraklı mı? Ben burada ateş ruhunu tercih edeceğim. Mızraklı da tercih edilebilirdi tabii. Adamın elini iyice kötü yapayım. Adama golem de vereyim. Ağır ağır bir destesi olsun, kullanamasın diye madenci alacağım arkadaşlar. Madenci duvar yıkıcı oynuyoruz. Anka kuş da var. Bence fena bir deste yapmadık. Yani çekilişli bu yüzden seviyorum. Birazcık da böyle kendinizi iyi bir eşleşmeye sokabiliyorsunuz kendi çabalarınızla. Destem de ne kadar hızlı olmuş baksanıza, hepsi 3 iksir ve azı. Elinde hiçbir şey yok.
Sonunda Mini Pekka döndürdüm. Onu da bilmiyordum Mini Pekka olduğunu. Evet arkadaşlar. Kraliyet attı köprüden ve ben bayağı bir iksir kullanarak savunmak zorunda kaldım. Ama Mini Pekka olmasına sevindim açıkçası. Kraliyet için Mini Pekka'yı kullanacağız kesinlikle. Evet, şu anlık maç hakkında görüşüm. Birazcık geriden başlasak da çevrilmeyecek bir maç değil. Ateş ruhuyla devam edelim. Hatta isterseniz madenci duvar yıkıcıyla girebiliriz burada. Niye? Adamın 3 tane atak kartı var. İksir golemi, golem, kraliyet devi. Yani savunma kartları bence yok denecek kadar, yani bayağı bir zayıftır. O nasıl Valkür? İksir olarak gerideydi herhalde. Hemen kuşumuzu atarsak kuşumuz orada bayağı bir temizlik yapar gibi geliyor bana. Ama iskeletlerle desteklemek zorundayım. Adam en güçlü evrimlerden bir tanesini kullanıyor. Biz iskeletler kullanıyoruz. Bir tane vurdu, mükemmel. Bu adam kraliyet evini öylece köprüden atıyor arkadaşlar. Yani hiç dikkatli oynamıyor. Defansif oynamıyor. Defansif madenci atalım biz de. Bu arada arkadaşlar bana mı denk gelmedi bilmiyorum ama sadece 3 tane evrim var bu turnuvada. Hani evrimli havan yok, evrimli fişekçi yok. Herhalde yaptıkları pisliğin farkındalar. Yani evrimli fişekçinin ne kadar güçlü olduğunun farkındalar. Biraz hasar yiyeceğiz gibi duruyor. O yüzden mini Pekka'yı şöyle atalım. Sonrasına bakalım. Biraz hasarı göz yummak lazım. Hasar kaçınılmazsa. Hemen kart toparlamak için kuşumu attım. Şöyle duvar yıkıcımı atacağım. Madenciyle tanklayalım. Bir de baskı için evrim iskeletleri tanklayacağım. Sola bir şey atmak zorunda. Sağda bir şeyler atmak zorunda. İksir yok. Hadi. Yapıştı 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 yapıştı. Vur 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 vur. Hadi 3 taça. Devam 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 devam. Vur vur vur. Ölme. Hadi be, 3 taç çekti. Çok iyi. O değil Larry'i kötüledik kötüledik. Ve bir baktım kule alıyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hani normal bir iskelete bir şey atmazsınız da evrimli iskelete bir şey atmak zorundasınız. Hemen 3 taç çekiyorum bu adama. Umarım biz 3 taç yemeyiz bu arada. Her şeyimle saldırıyorum ama sağ bir şeyler bırakmak zorundayım. Birazdan mini pekka atarım. Şöyle atalım mini pekka'yı. Şaka maka 3 taş yiyorum. Vay be, böyle iskeletlerin tek başına 3 taç almaya çalışması beni çok mutlu etti. Bayağı rahatlatıcı bir şey gibi duruyor. Bunları savunamaz ya. Evet, isterseniz 3. maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videodaki son maçımızdayız. Karşımızda The Bulgarian diye birisi var. Ve evrimli ilk kartı bana sordu. Biliyorsunuz benim tercihimi. Ben evrimli kraliyet evi tarafındayım. Evrimli Barbar anti olsa da evrimli kraliyet evi tarafındayım. Burada Goblin kulübesini aldım farklılık olsun diye. Çünkü bayağıdır kullanmıyoruz. Minyonları aldım. Yani havaya karşı bir şey olduğunu görmüyorum. Burada iskelet fıçısı bana daha mantıklı geliyor. Çünkü yerden gidemeyiz. Barbarlar artı kafes artı buzru.
Bana tek seçenek iskelet fıçısı gibi geldi, evet. Garip bir tercih açıkçası, rakibi anti yapmış olabilirim. Umarım bunun sıkıntısını çekmeyiz. Tekrardan söylüyorum, defansif bir maç oynamamız gerekiyor rakibin evrimli barbar olduğu için. İlk maçta olduğu gibi. Evet. Buzru'yla başladık. Biz de kulübeyle başladık. Bakalım kulübe çalışacak mı? Bayağıdır sahneden silinmişti Goblin kulübesi. Okları da varmış minyonlar için. Oh be, bizi zorlayacak bir maç. Yani arkadaşlar aslında siz bütün maçları görmüyorsunuz. Ben turnuvada oynuyorum ama hani bu mücadelede hemen 3 taç çektiğim maçlar oluyor ve bunlar videoya layık değiller bence. O yüzden de güzel maç geçirince seviniyorum. Güzel yıldırım attık. Yani tek seçeneğim yıldırım olduğu için mantıklı olan hamleyi yaptım yani. Garip dursa da. İşin kısası arkadaşlar, rakip anti olduğunda seviniyorum yani bu mücadelede. Madencimiz atak yapıyor. Bu arada madencimizin olması da güzel oldu. 3 tane atak kartımız var. Hangisini vurmak istersek. Bu arada Goblin Kulübesi atak kartı sayılır mı? Yani çeyrek atak kartı diyebiliriz. Bir kuleye vurma potansiyeli olduğu için muhtemelen. Goblin Kulübesi'ne attım bakalım. Eskisi gibi çalışmıyor ya. Yani öldükten sonra bir Goblin yığını çıkardı eskiden. Onu severdi herkes, o yüzden kullanırdı. Ama artık yok. Okları vardır diye düşünüyorum. Güzel. Haydut'umuz hem defans yapar hem saldırır. Haydut harika bir baskı kartı bence. İskelet fıçısı attım mızraklıyı tanklamak için. Defansı madenci atmak zorundayım. Hadi bunun iskeletler. Evet, koç binici kadar vuramadık. Ama olsun arkadaşlar, fena değiliz. Kraliyet Devi'yle de öylece çıkamıyorum çünkü Kraliyet Devi'yle barbar atacak ve inanılmaz bir kar ile bana geri dönecek. Bunu biliyorsam neden böyle bir hamle yapayım ki arkadaşlar? Yani bildiğim bir şeyi niye göz göre göre? Köstebek ne alaka? Evet, ilk defa gördüm. Şöyle silah şöyle çıkan goblin'i hedef aldım. Hızlı öldürmemiz lazım çünkü defans maçındayız. Hasar yeme lüksüm yok arkadaşlar. Bayağı bir geriye düştük. Normal başka bir maç olsa açıkçası hasar yiyebiliriz falan diyeceğim ama bu maçta yiyemeyiz. Çünkü saldıramıyoruz. Goblin kulübesi diktim. Yine güzel bir haydut atalım şöyle. Güzel. Cadıya da zıpla. Bravo. İskelet fıçısıyla saldıralım. Madenci de vuralım. Çünkü vurmamız lazım. Bayağı gerideyiz. Barbarları kullandı, evet. Fırsat bu fırsat. Okları da çıkarttı. Minyonlar inanılmaz bir kar elde edecek. Kulübeyi dikelim. Haydut'la savunalım. 3 iksir. Arkadaşlar saldırmak istiyorsak tek fırsat bu. Tek fırsat bu. Kraliyet attım o yüzden. Biraz agresif olsa da iki tane hasar çıkarsa benim için tamamdır. Bir tane bile vuramadı. Evet, iyice iskeletin içine attığımız için ama barbar yokken saldırmak zorundaydım. Bir dahakine evrimli barbarlar atacak. O yüzden atamayacağız kraliyetlerine. Madenci iskelet fıçısı. Haydut.
Bir şey atacak mı? Evet. Minyonlar atabiliriz. Bu arada maç çevrildi, haberiniz olsun. 1500'e kadar indirdik. Yine Goblin kulübesi. Yıldırım atmayacağım arkadaşlar. Gerek yok şu anlık. Sadece silahşör atsak da bizim için yeterli. Bir tartım ama başka bir kart atmadı. Çok iyi çalıştırıyoruz silahşörü. Sağdan hasar yiyebiliriz. Madenci. Hatta kraliyet atacağım arkadaşlar. İksir yok çünkü. Barbarlar için milyonlar ama barbarlar iksir yok. Vur. Kazandık kazandık bence. Yıldırım yetecek mi? Evet, Yıldırım da işi bitirir. Ve umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün çekilişte 3 tane maç yaptık evrimde. Çıkmadan bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Başka bir gün saat 17'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.